Merhaba. Orada biri mi var?
We are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud.
Ha? Sanırım bir şey bana dokundu.
Emin misin?
Aa, evet. Gayet eminim.
Beklenmedik olaylar Monster High'da korku saçıyor.
Draculara'ya yardım edelim.
Acayipleri
Hayalet dünyasında Draculara'nın başına gelenlerle ilgili bilgisi olan biri mutlaka vardır.
paralel bir evrene sürüklüyor.
Bu tekne bizi hayalet okuluna götürecek.
Orada öğrenciler ürkütücü,
<laughs> Ben Vandala Doubloons. Hayaletli denizlerin en korkusuz korsanıyım ve beni deniz tutuyor mu?
okul müdürü korkutucu
Bunun için cezaya kalacaksın.
Önce beni yakalaman gerekecek.
ve moda tamamen başka dünyadan gelmedir.
Muhteşem bir tarz.
Korkunç şık. Hayaletler yabancıların yanında çok gergin olurlar.
Yapmanız gereken tek şey hayalete dönüşmek.
Ve ben nasıl yapacağımızı biliyorum. Hayalet olmaya hazır mısınız kızlar?
Hadi yapalım.
Olamaz.
Dövmeyi kesin.
Farklı bir yolculuk.
Tam yol ileri.
Ay ay.
Yeni arkadaşlar ve hayaletlerle dolu bir yer.
Oo, bunu sevdim.
Onun adı Ay.
Ay mı?
Ay ay.
Ay ay.
Kızların olabildiğince çok yardıma ihtiyacı var.
Monster High, Hayalet Okulu. Yepyeni bir film. Şimdi Blu-ray, D V D ve Dijital H D.
Ay ay.